Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Rade Krunic ve Miha Zajc ile yollarını ayırmaya hazırlanan Sarı Lacivertliler, orta sahaya önemli bir takviye yapmak için harekete geçti. Liste başına Ganalı futbolcu Thomas Partey'i alan Kanarya'ya transferde müjdeli haber oyuncunun kulübü Arsenal'dan geldi. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Rade Krunic ve Miha Zajc'ın performansından memnun olmayan Sarı Lacivertliler, iki futbolcuyla da yollarını ayırmayı planlıyor. O bölgeye nokta atışı bir takviye planlayan Kanarya, Arsenal'da forma giyen Partey'in peşinde. Fenerbahçe'nin transferdeki gözdesi konumunda bulunan Ganalı Yıldız'dan sevindirici haber geldi. Arsenal'de sakatlıklar sebebiyle bu sezon fazla süre bulamayan Thomas Partey için karar verildi. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Romano'nun haberine göre, Arsenal bir yıl sözleşmesi kalan Thomas Partey'e gelecek teklifleri değerlendirme kararı aldı. Ganalı futbolcunun ise İngiliz devinden ayrılmak istemediği belirtildi. Henüz yeni sözleşme teklif edilmeyen 30 yaşındaki oyuncunun yaz transfer döneminde ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Partey, sakatlıkları nedeniyle bu sezonda yalnızca 16 kez Arsenal formasını giyebildi. Yıldız futbolcunun güncel piyasa değeri 18 milyon euro olarak gösteriliyor. İki Fener taraftarı Thomas Partey'in takımda olmasını ister misiniz? Lanterna için çok önemli olduğundan görüşlerinizi yorumlarda bırakın ve en son haberlerden haberdar olmak için kanala abone olun.